Merhaba, ben Murat Serin. Bahçelievlerüstü muhtar adayınız. Astsubay emeklisiyim, aslen Aksaraylıyım. Ben Kayaş Mahallesi'nde doğmuşum. Ailem halen orada oturuyorlar. İktisat Fakültesi mezunuyum. Askeri lisede elektronik öğrenimi gördüm. yirmi beş yıl telsiz teknisyeni olarak görev yaptım. Kayseri Komando Tugayı'nda paraşütçü oldum. Yenikent Ankara'da paraşütle uçaktan araç, silah, cephane atmayı öğrendim ve görev yaptım. Emekli olunca kooperatif yöneticiliği, apartman yöneticiliği, temat delegesi ve altı yıl mahalle başkanlığı yaptım. on dört Mayıs iki bin yirmi üç genel seçimlerinde birinci bölgeden milletvekili aday aday oldum. otuz bir Mart'ta yapılacak seçimlerde Bahçelievlerüstü Mahallesi muhtar adayınızım. Seçerseniz muhtarınız olacağım inşallah. Muhtar adaylığımı yirmi Ekim'de haydi bismillah diyerek açıklamıştım. O tarihten on Aralık tarihine kadar iki ay boyunca mahallemizdeki tüm binalara uğradım. Her dairenin tek tek zilini çaldım. Bebekleri uyuyanların kapı tokmaklarını hafifçe tıklattım. Evde olanlara kendimi tanıttım. Olmayanlara da broşürlerimi kapılarına astım. Sizlerin istek ve taleplerinizi not ettim. İlgili yerlere yazdım. Sosyal medyadan sizlere bilgi verdim. İşlemleri sonuçlanıncaya kadar takibini yapıyorum. İsteklerinizin bir kısmını mahalle başkanlığım döneminde yapmıştım. Asfalt, kaldırım, metruk ev yıkımı, ulus otobüsü getirtmek, banka A T M'leri getirtmek, yardımlar yapmak, iş bulmak hususunda yardımcı olmak gibi. Şimdiki istekleriniz ulaşım sefer sayısının artırılması, P T T şubesinin mahallemize getirilmesi, güvenliğimizin bir miktar daha artırılması, sokak köpeklerine çare bulunması, kadın ve gençlere sosyal tesis, e, yapılması, engelsiz kaldırımlar yapılması, iş talepleri hususunda yardımcı olunması. yirmi dört adet bunun gibi mahallemizin isteği var. Muhtarlık dönemimizde kapımızın hep açık olduğunu göreceksiniz. Çayınızı içerken taleplerinizi görüşeceğiz. Cuma günü öğleden sonra muhtarlığımızda sohbet günü ve serbest kürsü olacak. Saygılarımla.